Başlıyoruz beyler. <laughs> Allah! Burada! Burada! Ağzıma sıçacaktı. Lan kaç! Aç şunu! Önündeyim adamların. <laughs> Lan! Geldi! Lan kaç! Lan! <laughs> Oğlum neler yaşıyorum yemin ederim. O ya kapıdan çıkarken kafaya yenir mi o ya? Bir tane Allah. Ya sizin s- şimdi şeylerinize, dronlarınıza bilmem. Allah! Lan vur! Vur şunu! Lan! <laughs> Ulan biraz orada sıçtık altımıza ama idare edeceğiz. Huu, kaç lan kaç! Allah! Ulan ne oluyor? Bir sakin olun. Bir kendinize gelin. Bir elime alıştı. Allahu Ekber! Allahu Ekber! <laughs> Ulan ya. Ulan ya. Herkese selamlar. Call of Duty Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel videolar sizlerle buluşturacağız. Arkadaşlar özellikle sizin önerileriniz var. Şöyle oyna, böyle yap, şunu yap, böyle oynayarak video çek diye. Şimdi bunu göreceğiz arkadaşlar ama sizden gelen yorumlarda her zaman okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. O yüzden bu videonun altına da yorumlarınızı, nasıl oynamam gerektiğiyle ilgili yorumlarınızı veya işte herhangi bir yorum bırakabilirsiniz. Okuyorum ve beğeniyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Ve aynı zamanda siz de bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz ekranlarınızda da görmüş olduğunuz üzere Fennec sınıfı silah. Fennec e, bu arada arkadaşlar yeni mitik sınıfı gelmişti. Mitik sınıfı Fennec silahımızı S M G olan, yani arkadaşlar hafif makineli bir silah bu. Bu silahı A R silahıymış gibi yaptım. A R silahı olarak oynayacağız arkadaşlar. Bunun önerisini de Halil Çelik yazmış. A R moduna çevirebiliyorsun reis, bir de öyle yapıp video atsan olmaz mı demiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranlarınızda silahı e, tabii ki mobiliteden feragat ettim. Daha çok isabete, menzile ve kontrole odaklandım arkadaşlar. Bu silahın hasarını değiştiremiyorsunuz. Yükseltemedim, bilmiyorum. Bazı ekipmanlarla belki yükseltilebilir ama şu anda tam bir A R silahı oldu. Geçiyoruz diğer yoruma. Abi dikkatimi çektiği için soruyorum. Niye etkinlik ödülleri almıyorsun demiş Burak Yanaz. Şimdi etkinlik ödüllerinden bahsettiği şu herhalde arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın ekranın sağ üst köşesinde yirmi gün toplamda kırk beş dakika boyunca oyna bilmem ney, kırk beş dakika, kırk beş dakika boyunca çevrim içi ol, on beş dakika boyunca bilmem ne, böyle etkinlikler var. Tabii ben bunlar çok fazla bakmıyorum, etkinliklere oynamıyorum arkadaşlar ama tabii ki oynanabilir, neden oynanmasın. Bir de demiş ki ne, bu arada alev makinesinin hasarı bayağı düştü, azaldı, değiştirmeni öneririm demiş. Burada zaten alev makinesini değiştirdim. Şimdilik savaş makinesine döndürdüm arkadaşlar bu kardeşimizin önerisi için. Ben şöyle tesisattan tekrar buraya geliyorum. A R olarak bunu oynayacağız ama sizin birkaç yorumunuz daha var. Ee, Anıl Anak ve bir de aim'inin gelişmesi için multiplayer ranked oynamanı öneririm. Ranked ya da neyse. Ee, daha çok aksiyon ve daha çok tecrübe edinmiş olursun. Teşekkürler demiş. Tabii ki arkadaşlar sezon on iki gelsin, rank moduna gireceğim. Zaten sezon on birde çok geç kaldım. O yüzden e, rank kassam ne olur, kasmasam ne olur. Hocam altı parmak yerine iki, üç, dört oynayabilirsin. Çok daha iyi oynarsın demiş Hasan Kazılkan. Vallahi arkadaşlar ben bu arkadaşa yorum yaptım ama ben dedim hani altı parmak değil de yedi parmağı çıkartmak istiyorum yani. <laughs> yedi parmak oynamayı düşünüyorum. Portakal kafa. Abi kralsın, kolay gelsin. Battle Royale oyna artık ne olur demiş arkadaşlar. Sezon on iki gelsin. Full Battle Royale geleceğiz. Sizlerle de oynayacağız. Merak etmeyin. Battle Royale oynayacağız. Canınızı sıkmayın. Ben de çok heyecanlanıyorum Battle Royale oynamak için. Ama tabii ki sizden gelen önerileri yapmak için de sabırsızlanıyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi Fennec silahımızı A R modu arkadaşlar. Hemen ben bunu hemen başlatayım. A R moduna aldım. ona on önce oynayacağım. Daha sonra haritayı değiştireceğim arkadaşlar. Öyleyse başlayalım. Evet, başladık arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım.
Capture the objectives.
Hadi bakalım.
Enemy taking A. Capturing B.
What?
Enemy has Alpha.
Bismillah.
Captured Bravo.
Bismillah, adam orada herkesi aldı.
We're capturing C.
Güzel. Şurada olması lazım. A R. Allah, bu bizden. O bizden. Ha, geldi.
Enemy contact.
Allah. Uh! Son anda bıçak. Bu da gitti. Güzel. Hayır. Ulan. Ey.
Need backup!
Ulan. Ulan. Lan yaklaş bıçakla be. Ulan yaklaşamadım. <laughs> Orada bir yaygara koptu arkadaşlar.
A. We captured Charlie. U A V online. We've taken the lead. U A V online.
Öldü. Güzel. Şu taraftan gidiyorum.
Losing Charlie.
O da gitti ama yardım oldu. What? Neredeymiş lan o? Canım bayağı azaldı. Canım cehenneme. Of. Uh.
Heads up. Enemy U A V spotted.
O da gitti. Allah, yanıyorum. Yanıyorsun Fuat abi, kaç. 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 Şunu fırlat.
Objective almost complete.
Şunu fırlat baba.
Hunter killer drone deployed. Losing Bravo. Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
O da gitti. Tareti yerleştir.
Sentry gun ready to deploy.
Taret süper olur.
Sentry gun deployed.
Bir dakika. Şunu kullan.
Losing C.
Bir dakika, burada adam olması lazım. Evet var. Huh.
U A V online. Hostile Predator missile inbound.
Huh. <laughs> Huh.
We're capturing Alpha.
Lan kaçma. Ulan ilk tur bitti herhalde.
Destroy your sentry gun.
Bitmedi mi? Lan nasıl yani? Mermim bitmiş.
Captured A.
<laughs> Mermi bitmiş. Silah. Silah.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Silah. Neyse. Allah'tan vallahi mermi bitmişti ya.
Next round.
Neyse, taraf değiştirdik. Hadi bakalım. Ulan biraz zorlandık ama olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çok eğlenceli. Ulan elim terliyor. Yemin ederim şu parmak uçlarına takılan zımbırtılar var ya. Ondan almam lazım ha.
We're capturing A. Enemy taking B. Enemy taking Charlie. Captured Alpha.
Contact with enemy.
Enemy has Charlie. We've taken the lead. Friendly sentry gun deployed.
Büyük yardım.
Online.
Ulan kill verseydim bari. Ya Allah, bu ne?
Reloading. Cover me.
Bu düşman mıydı?
Awaiting orders. Losing Alpha. We're capturing C. Counter U A V is up. Good work.
Neredesiniz lan? Adam göremiyorum. Adam mısınız lan siz? Ulan! Huu, öleceğim. Yandım. <laughs> Adam göremedim. Yemin ederim adam göremedim.
Friendly Predator missile inbound. U A V online.
Enemy contact!
We lost A.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gittiğini sanıyorsun?
Losing Charlie.
O da gitti. Hayır! Burada!
Captured A.
Bıçak! Bıçaklayamadım. Lan neredesin? Bıçaklayamadım. Ulan bu bıçak bazen işe yaramıyor. Allah! Güzel. Allah be! Senin var ya. O tünele sokacağım lan seni. Bekle sen. Bekle sen. Bekle. Ee, hadi kullan.
Sentry gun deployed.
Ne? Niye kullanamıyorum? İşaretlemem mi lan? Ne oluyor lan?
Enemy Shock R C is coming.
Ben bunu niye kullanamıyorum? Kullanılabilir silahlı bir hava birliği şu anda havada. Ha, ben bunu ilk defa görüyorum. Ulan ne güzel hava birliği kullanacaktık be, görüyor musun? Neyse, zafer oldu arkadaşlar. Bu arada kilimize de bakalım. Kaç kill almışız onu da bir görelim. Arkadaşlar videomuzu beğenip paylaşmayı da unutmazsanız, abone olmayı unutmazsanız da süper olur. Adamsınız, seviliyorsunuz. Şimdi bakalım. Bakalım abi. Ee, hadi hızlı hızlı. Çok çok uyusun ya. Ulan zafer olmuş ama biz şeye girememişiz. Ben potaya bile girememişim. <laughs> M V P olmayı bırak, potaya girememişim. Kaç? yirmi dört öldürme. Ulan az öldürme ya. Bu çok az öldürmem var benim. Neyse arkadaşlar olsun. Şimdi yeni bir A R olarak deniyoruz tabii ki silahımızı. Onun için böyle arkadaşlar. Ee, Eğer ben onu S M G olarak çift elle kullansam çok daha farklı olabilirdi durum tabii ki. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi rastgele bir haritada beşe beş mücadele neymiş? Atış menzili. Ulan hep sürekli bu harita geliyor ya. Her videomda bu harita var arkadaşlar. Ya çok tuhaf değil mi gerçekten? Hep atış menzili geliyor. Olsun bakalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdilik bunu bir seçelim. O ne lan, adam bug'dan arkaya doğru gitti. beş, dört, üç, iki, bir. Öyleyse başlasın. Hadi bakalım. Başladık. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Ben şuradan... Aa, ne, ne oldu lan? Lan bug mı var? Ne oldu lan?
Contact with enemy.
Oğlum. Lan milisaniyem mi düşük acaba?
We lost the lead.
Burada biri var.
Tied for the lead.
Bu gitti. Ama hasarım çok. Ölmek üzereyim.
We've taken the lead.
Ölmek üzereyim.
Reloading.
Burada hala adam. Nerede lan? Nereye gittin? Ulan gene mi eksik oynayacağız acaba? Dur bakayım. Güzel. Güzel. Burada iki kişiyi meftaladım. Atışlar şu taraftan sanki.
Contact with enemy.
O gitti.
Reloading. Cover me.
Bir gelen daha var. Şuraya gidin. Bizim adamı arkalayacak sanırsam. Tamam. Onu kurtardım. What? Bu da gitti.
Headshot. Changing mag.
Mefta.
Cover me.
Güzel. Bak burada A R iyi işe yarıyor. Burada A R olarak kullanmak az da olsa işe yaradı bence. Hadi. Güzel. Aldık.
Reloading. Cover me.
Şunu ben bir kurayım şuraya. Şunu da ben bir fırlatayım.
Friendly hunter killer drone deployed.
Burada adam. Oh! Yapma. Ne oldu? Mermim bitti. Lan gel lan buraya sen. Al sana. Ver o silahı. Silahın nerede? Lan! Ah! <laughs> Lan silahını alamadım ya adamın yerden. Mermim bitti. Şuna geç. Ulan kendi kendimi öldüreceğim. Ulan bu savaş makinesine hiç alışamadım. Güzel değil ya. Güzel değil derken ben alışamadım. Evet. Sanki geriden çatışıyorlar. Şu taraftan. Gidelim. Evet, bu taraftan.
Enemy in sight.
Oh!
Gel lan kaçma. Oo! Zafer. Ulan biraz biraz kötü oynadığımı söyleyebilirim arkadaşlar ama yani maruz görün. Altı parmak oynamaya çalışıyorum burada. Altı parmak. Hatta bunu yedi parmağa çıkaracağım yakında. Başkasının silahıyla oynadım son anda. Yani kendi A R yaptığım Fennec silahının mermisi bitti işin açıkçası. Bakalım ne yaptık arkadaşlar. Yine de A R silahı olarak önerilerimi söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Yani A R olarak kullanılır mı? Bence kullanılmaz arkadaşlar. Yani S M G olarak kullanın. A R olarak kullanmayın. on altı öldürme var. Yani takımı neredeyse bütün killleri ben almışım ama bir de T R Z Yusuf var. O da güzel kill almış. Her neyse arkadaşlar, A R silahı olarak kullanır mı, kullanılır mı Fennec silahı? Yani yok, bence S M G olarak kullanın. Hatta onu iki elde kullanın arkadaşlar. Çünkü A R silahına çevirdiğimizde çok fazla kontrolleri yani iyi olmuyor. Ee, eğim almanız da zorlaşıyor ve dürbünü açarken biraz çok geç açıyor arkadaşlar. En iyisi bunu iki elde kullanın, S M G olarak dürbünsüz gördüğünüze yardırın. Tabii ki o zaman da uzak mesafeye sıkamazsınız, o ayrı bir şey. Her neyse, videomuzu beğendiğinizi umuyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.